Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere üç dört hafta önce kesmiş olduğum eteğin dikimini yapıyorum. Bu eteği arkadaşlar astarsız dikeceğiz. Astar istemiyor yapacağım arkadaş, müşteri. Şimdi bunun fermuarını vurdum ben arkadaşlar. Pensini çattım. Eteğini kıvırdım. Yırtmacını yaptım. Bakın kapalı yırtmaç. Görmüş olduğunuz gibi. Yırtmacını yaptım. Bunun basenleri falan hepsini ayarladım ben tamamen arkadaşlar. Bunun baseni kırk altı. Kemer otuz dört arkadaşlar. Zayıf müşteri. Görmüş olduğunuz gibi ayarladım ben bunun hepsini. Şimdi ben bunu provaya hazırlıyorum arkadaşlar. Provasını yapacağım. Yaptıktan sonra bitirip vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Pensini vurduktan sonra sizlere ne demiştim ben? Kemere mesela ne, ne kadar pay veriyoruz? Diyelim kemeri bunun otuz dört. otuz dördün yarısı arkadaşlar on yedi. üç santim buradan pens payı veriyoruz. yirmi. bir santim de buradan dikişe gidecek arkadaşlar. yirmi bir santim. Şimdi pensini vurduk arkadaşlar. Bunun beli kaç gelecek arkadaşlar şu anda ölçtüğümüz zaman? on yedi santim arkadaşlar. bir santim dikiş payı bak on sekiz santim gelecek. Şöyle ölçtüğümüz zaman arkadaşlar bu böyle on sekiz santim geliyor bakın. bir santim buradan dikişe gittiği zaman arkadaşlar ne oluyor? otuz dört santim arkadaşlar toplamı. on yedi santim oluyor bakın. Bunu üst üste koyduğumuz zaman otuz dört santim oluyor toplam arkadaşlar. Fermuarını da böyle vurdum ben bunun. Size tekrar yine bir daha söylüyorum arkadaşlar. Buna astar takmayacağız. Astar oluyor. Bu hazır astar giyecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Fermuarını da vurdum arkadaşlar bunun ben. Şimdi ben bunun yanlarını çatayım. Çattıktan sonra dikişlerini açayım. Sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar ben bunu. Bunun peşinden ben size arkadaşlar üç pileli üç pileli yarım şalvar pantolon kesip atacağım arkadaşlar. Bakın bu da kemeri. Kemerini de tek parça yaptım arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Buradan makineyi vuracağız arkadaşlar. Vurduktan sonra bu böyle kafa kafaya gelecek. Üstten bir makine çekeceğiz arkadaşlar. Kemerine takmış oluyoruz. Bu da düz bir kemer arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kemerine tek parçadan yaptım böyle. Buradan makinesini vuracağız arkadaşlar. Vurduktan sonra çevireceğiz. Çevirdikten sonra üzerinden böyle bir makine çekeceğiz. Kemerini de bitirmiş olacağız arkadaşlar. Çatayım ben şimdi bunun arkadaşlar yanlarını. Dikişlerini açayım, ben size tekrar göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi eteğimizin kemerini taktığımız zaman eteğimiz bitmiş arkadaşlar bakın. Kemerini taktığımız zaman arkadaşlar eteğimiz üç parçalı bir etek bu. üç parça, iki parça arkası arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi. Tek parça ön. Bakın. Düz bir etek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz düz, düz bir etek bu. Kemerini vurduğumuz zaman arkadaşlar giydirip bakacağız. Eteğimiz bitmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Siz de aynı şekilde tarif ettiğim şekilde devam edebilirsiniz. Böyle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Eteğimiz bu. üç parça. iki parça arkası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yırtmacımız da bu. Tek parça ön arkadaşlar. Düz bir etek bu. Şimdi bunun peşinden arkadaşlar ben size yarım şalvar pantolon keseceğim arkadaşlar. üç fileli. Onun peşinden çok kilolu izleyici bir e, arkadaş bana mesaj atıyor üç gündür. Bayağı bir kilolu arkadaşlar. E, iki metreye yakın bir boyum var diyor. Pantolon boyu bir on beş. Kemer arkadaşlar komplesini almış. yüz elli altı geliyor. yetmiş sekiz santim yani yarısı kemerin. E, basenini almış. Baseni yüz elli iki geliyor arkadaşlar. O da aynı şekilde yani Allah sabır versin, değişik bir vücudu var.
Allah sağlık sıhhat versin. Ne yapalım, bir, bir şey diyemiyorum. Şimdi ona bir kot pantolon istiyor. Kot pantolonu keseceğim arkadaşlar şey bittikten sonra. Yarım şalvar pantolonu keseyim. Ondan sonra o arkadaşa bir kot pantolon keseceğim. Ondan sonra da yine eşofman söylemiştim ben size keseceğim diye arkadaşlar. Onlara devam edeceğim. Nasip olursa, Allah kısmet ederse onlara devam edeceğim. Şimdi ben videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Kesiyorum. Bunun peşinden ben size arkadaşlar yarım şalvar pantolon kesip atacağım. üç pileli. Ondan sonra da çok şalvarın değişik şeyleri var arkadaşlar. Kesimleri var. Yani bir tane, üç tane, on tane değil. Değişik kesimler var arkadaşlar. Şimdi ben size o yarım şalvarın kesiliş şekli, şeklini keseceğim, anlatacağım. Siz de kendinize göre arkadaşlar onların değerlendirmesini yapın. Siz de değişik sistemlerde çalışmaya bakın. Her şeyi sürekli aynı şeyi yapmayın arkadaşlar. Hep değişik versiyonlar uygulayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bunu ben attım size. Bundan sonra yarım şalvarı kesip açacağım arkadaşlar. Ya ondan sonra da eşortman. Bir de o arkadaşın pantolonu, kot pantolonunu kesip açacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.